Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın gündem konusu tasarruflar ve bireysel emeklilik sistemi. Aslında bir süredir gerek deprem gerek ekonomik dönüşüm nedeniyle bireysel emeklilik sistemini çok fazla Bakış'ın gündemine almamıştık. Ama bugün ve bundan sonrası almaya devam edeceğiz. Nedeni de sizlerden gelen talep ve sorular üzerine. Çünkü bir ekonomide bir değişim var, piyasalarda bir değişim var. Tabii bu beraberinde bireysel emeklilik yatırımcılarına da yansıyor, katılımcılarına. Çünkü fonların getirisi ne olacak? Düne kadar neydi, bundan sonra ne olacak sorusu kafalarda bir soru işareti olarak duruyor. Ona bir cevap arayacağız. Bir önemli gelişme var BES'te. Aslında biraz sonra konuğum ki tanıtacağım, anlatacak. Fon büyüklüğü belli bir limiti aştı. Onu biraz sonra telaffuz edeceğiz, zikredeceğiz. Şimdi söylemeyeyim. Bu da iyi bir gelişme. Bunların hepsini konuşacağız. Efendim Anadolu Hayat Emeklilik Genel Müdürü Sayın Murat Atalay bizlerle birlikte. Bu ve benzerlerini Sayın Atalay'a soracağız. Varsa sorularınızı iletebilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini ekran altında verecekler. Soru ve yorumlarınızda katılabilirsiniz. Evet efendim, BES'te neler oluyor? Getiriler ne durumda ve önümüzdeki dönem özellikle hangi fonları bireysel emeklilik sistemine tercih etmeli? Bakış başlıyor. Evet efendim, Anadolu Hayat Emeklilik Genel Müdürü Sayın Murat Atalay bizlerle birlikte. Sayın Atalay hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi süre kısıtlı, soru çok, konuşulacak konu çok. Dolayısıyla hemen başlayalım ama önce bize bir resmi çizin. Bugün bireysel emeklilik sisteminde ne kadarlık bir katılımcı var? Toplam fon büyüklüğü ne oldu? Bununla ilgili bir gelişme var, onu siz paylaşacaksınız. Ben söylemiyorum, siz paylaşın diye. Oradan başlayalım. Sonra getiriler, fonlar hepsini konuşacağız. Buyurun.
Teşekkür ederim Noyan Bey. Tabii öncelikle şunu belki masaya yatırmak lazım. Bireysel emeklilik sistemi istikrarlı ve sağlıklı bir şekilde büyümesini devam ettiriyor. Bu tespitin ardından bir miktar belki sayılara değinmek gerekir. 2023 yılı ilk 5 ayında sistem net katılımcı sayısında 550 bin civarında bir artış kaydetti ve sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor.
Geçmiş yıllardaki devam eden artan trend tabana yaygınlık anlamında da katılım sayısının artışı anlamında da devam etti. Ve 16.7 milyon şu anda katılımcı uzun vadeli tasarruflar için bireysel emeklilik sistemini tercih etmiş durumda.
Toplam değil mi bu? Yani hem otomatik BES artı gönüllü BES 16.7 milyon.
Evet, yaklaşık %50-%50 nispetinde dağılıyorlar ve toplam 16.7 milyon katılımcı uzun vadeli tasarruflarında şu anda bireysel emeklilik sistemi üzerinden hayatlarına devam ediyorlar.
Evet.
Bu çok memnuniyet verici bir seviyeye gelmiş durumda. Tabii bunun içerisinde farklı gerekçeler de mutlaka barındırıyor. Özellikle çocuklara yönelik bireysel emeklilik sisteminin artık yaklaşık 2 yılını doldurmuş olması çok önemliydi.
Oraya geleceğim Murat Bey. Fon büyüklüğünü bir paylaşalım tam olarak.
Tabii ki fon büyüklüğüne de bakalım.
Orada çünkü bir gelişme var.
Evet, fon büyüklüğü geçen yıl sonu itibariyle 433 milyar TL ile kapattığımız bir seviyedeydi ve Haziran ayı içerisinde 500 milyar TL'yi geçtik. Çok önemli bir eşik atlanmış durumda toplam fon büyüklüğünde.
Bu niye önemli ışık? Ben mesela yani sizin sektör yöneticileriyle konuştuğumda evet bir sınırı aştık diye mutlusunuz. Tamam, mutlu olun, ben buna <laughs> bir şey demiyorum da hani niye bu 500 milyar bir limit mi koymuştunuz kendinize, onu anlamaya çalışıyorum.
Sektör olarak evet, kendimize koyduğumuz bir psikolojik eşikti.
Ha, öyle mi?
Bundan sonra da artık 1 trilyon TL hedefinin peşinde koşacağız.
Ne doğru gidiyor.
Tabii ki sonuçta sistem 20 yılını doldurdu. Önemli bir kişi başı fon büyüklüğüne geldiği için artık fon büyüklüğünün bu anlamda da bir önemi var. Katılımcılar için kişi başı fon büyüklüklerinin artmış olması önemli. Dolayısıyla buradaki artış hem katılım sayısındaki tabana yaygınlığın devam etmiş olması hem de fon büyüklüğünün artması bireysel emeklilik sistemi açısından son derece kritik bir öneme sahip.
Bu 16.7 milyon katılımcının içinde ne kadarı genç? Yani 18 yaş ve altı dediğimiz, hani sizin de çok önem verdiğiniz sektörün ve bu işe cevaz verilmesiyle birlikte bir ivme kazandı. O ivme devam ediyor mu? Birinci soru o. Bir de bu 16.7'nin içindeki çocuk BES'lerin oranı ne?
Yaklaşık 2 yılını doldurdu çocuklara yönelik bireysel emeklilik sisteminin önünün açılmış olması ve sektör gerçekten bu konuda önemli bir ivme kaydetti. Burada gerçekten büyük bir efor sarf ettik. En başından itibaren hem fiziksel hem dijital ortamlarda satışa açtık bu ürünlerimizi. Ve şu an itibariyle 750 bin çocuk geleceği için bir tasarruf yapmaya başladı anne ve babaları vasıtasıyla. Bence en önemli tarafı bu.
Doğru.
Orada biriktirilen fondan ziyade ben katılımcı sayısını daha çok önemsiyorum. Ki orada da bir önemli rakama gelindi. 5 milyar TL'ye geçti bu çocuklardaki birikimlerin toplam tutarı. 750 bin tabii rakamı az mı çok mu ona belki değerlendirmek için nüfustaki belki aynı segmentteki popülasyona bakmak lazım.
Yaşa göre fena değil.
Evet.
Ki bunların büyük bir çoğunluğu da galiba, eğer yanılmıyorsam ki siz düzeltirsiniz, 0-1 yaş çok ağırlık var içinde diye biliyorum.
Evet. Yani 0 ile 10 arası en büyük kitleyi oluşturuyor.
Değil mi?
Haklısınız. Tabii nüfusta daha çok gidecek yer olduğunu da görüyoruz ama 2 yıllık süre zarfında 750 bin çocuk önemli bir rakam. Önemli bir başarı. Bunun altını mutlaka çizmek isterim. Tabii nüfusa bakarsak yaklaşık %27'si bu yaş dilimine giriyor Türkiye'de ve bunların da sayısı yaklaşık 23 milyon. O yüzden daha çok önümüzde gideceğimiz yol var çocuklarla ilgili.
Murat Bey, bir şey soracağım. Ya hazır sizi bulmuşken, yakalamışken sorayım. Şimdi biz BES'te 500 milyar TL'lik bir fon büyüklüğüne ulaştık diyoruz.
Şimdi aslında bunu böyle telaffuz ettiğimizde belki izleyiciler için çok bir şey ifade etmeyebilir. Yani 500 milyar TL. Bunu bir şeyle mukayese etmeye kalkarsak aslında daha iyi anlatmış oluruz. Bu BES'teki 500 milyar TL'lik fonun birikim ne ifade ediyor aslında? Hem ülke ekonomisi için hem işte sizler için.
Tabii tutardan ziyade tabii belki de bazen rasyolara da bakmak gerekiyor. Gayri safi milli hasıladaki oranı ki 2,5'lar seviyesine gelmiş durumda. Tabii dünya global ölçeğine baktığımızda daha çok gideceğimiz yol var. Bazı ülkelerde bu bireysel emeklilik fon büyüklükleri ülke bazında 1 trilyon doları aşmış durumda. Biz de henüz 20 milyar dolarlar seviyesine ancak gelebildik. Daha önümüzde çok gideceğimiz yol var. Tabii tutarla kıyaslamaktan ziyade belki de ekonomideki boyutuna bakmak lazım.
Tabii.
Az önce söylediğim gibi 2,5'lar seviyesinde. Hane halkı tasarruflarındaki payına bakmak lazım ki Merkez Bankası bunu düzenli olarak yayınlıyor. Orada da hane halkının tasarrufları içerisindeki payı giderek artıyor ve %6'lara kadar geldi. Dolayısıyla uzun vadeli birikimlerin tabii ki ekonomiye de bu anlamda uzun vadeli kaynak yaratma potansiyeli olması sebebiyle de ayrıca bir önemi var makroekonomik seviye açısından. Dolayısıyla bu rasyoları takip ederek emeklilik sisteminin toplam fon büyüklüğünü arttırmaya çalışıyoruz. Burada tabii ki teşviklerin ciddi bir faydası oldu.
Devlet katkısı.
Hatırlamak gerekirse %30'a çıkan devlet katkısının büyük bir etkisi var.
Evet.
Bizim müşteri araştırmalarında devlet katkısı aslında motivasyon anlamında ilk üçe giren bir unsur olarak da beliriyor. Çocuklara yönelik emeklilik sisteminin büyümesi.
O bir ivme kattı değil mi? Yani %30'a çıkması ciddi bir ivme kattı.
Evet, o ivme. Evet. 2022 yılında da bunu net olarak gözlemleyebildik.
Evet.
Arkasından gene benzer şekilde devlet katkısı limitini aşan ödemelerde devlet katkısının gelecek yıllara sahil olarak ödenebilmesi de önemliydi. Bunlar katılımcı tabanında hem mevcut müşterilerin tutundurulmasına yönelik bir imkan sağlıyor hem de sisteme ilk kez girecek olanlara da ciddi bir teşvik unsuru olarak karşımıza çıkıyor.
1 trilyonluk hedefi nereye koydunuz? Hangi tarihe koydunuz? Sene sonu değil herhalde. 500 milyardan sene sonunda 500.
Tabii varlık fiyatlarına da biraz bağlı.
Değil mi?
Sonuçta bireysel emeklilik sistemine yeni giren sıcak yani aylık ödemeler kadar birikmiş olan fonların değerlemesi de aslında bu anlamda hızlandırıyor. Geçen sene enflasyon üzerinde bir büyüme gerçekleştirdi. Dolayısıyla bu yıl olmasa bile 2024 yılı içerisinde bu rakama ulaşılabileceğini düşünüyorum.
Şimdi gelelim bu fonların aslında nerelerde değerlendirildiğine. Buradan da tabii getiriye gelmiş oluyoruz. Siz de çok eski tabii sektördesiniz. Hani ben de naçizane bir müddettir buradayım. Geçtiğimiz yıllara göre hep eleştiri konusu bireysel emeklilik sisteminde. Yani arkadaş bir getiri yok. Yani hatta çoğu kişi yani yatırdığımızı bile, verdiğimizi bile geri alamaz haldeyiz diyorduk. Hakeza devlet katkısında da şimdi. Fakat son 3-4 yıldır bakıyorum Müthiş getiriler sağlıyorsunuz.
Rakamlar aslında farklı bir şey söylüyor.
Tabii evet, çok müthiş getiriler sağlıyorsunuz. Şimdi biraz oraya girelim. Bir de tabii bu senenin başından itibaren neredeyse 6 ayı doldurduğumuzu varsayıyorum ben. Orayı da değerlendirelim. Getiriler en önemli konu. Çünkü sonuçta katılımcıyı ilgilendiren getiri baktığınızda.
Tabii özellikle de kişi başı büyüklük bir anlamlı ifadeye geldiği için.
Evet. Evet.
Eskiden belki 5 bin lira 10 bin lira için bunları çok konuşmuyorduk ama şu anda an itibariyle yaklaşık 55 bin 60 bin lira geldi. Kişi başı, katılımcılar başına düşen fon büyüklüğü.
Tasarruf oranı.
Dolayısıyla getirinin artık önemli bir unsur olduğunu görüyoruz. Tabii rakamlar şunu söylüyor. Ağırlıklı ortalama getiri enflasyonun üzerinde ki bence bireysel emeklilik sistemi gibi uzun vadeli tasarruf ürününde bu çok önemli. 2003 yılında başlayan bir sistemden bahsediyoruz. Son 10 yıl diye bakarsak, son 5 yıl, son 3 yıl, hatta son 1 yıl, hatta 2023'ün ilk işte 5,5 ayı doldu. Bakarsak enflasyonun üzerinde bir getiri var. Bence bu sistemin rüştünü ispat ettiğini gösteriyor ki zaten katılımcı adayları olsun, mevcut katılımcılar olsun bunu artık net olarak hissediyorlar. Siz de bahsettiniz son 3-4 yıl özelinde özellikle. Dolayısıyla uzun vadeli bir tasarruf sistemi için tüketici enflasyonun üzerinde getiri elde etmek hepimizin zaten hedeflediği bir şey olmalı ve katılımcıların da buna aslında karşılık bir cevaz verdiğini de görüyoruz. O anlamda geçmiş yılda da böyle bir rasyo ile karşılaştık. İlk 5 ay kıyaslaması bakarsak da, ilk 5 ay 2022'nin 5 ayı diye bakarsak da gene enflasyonun 10 puan üzerinde bir ağırlıklı ortalama getiri var. Dolayısıyla bu anlamda bakarsak sistem rüştünü ispat etmiş durumda. Tabii bu sene farklı varlık fiyatlamaları yaşadık.
Değil mi?
Yılın başında ilk çeyrekte yaşadık. Arkasından seçim öncesi, seçim sonrası tabii varlık fiyatlarında oynaklık oluyor. Bunlar sonuçta hepimizin yaşadığı, vatandaşların da gördüğü bir olgu.
Geçen sene hisse senedi fonlarını tercih edenler rekor getirirlerdi.
%100'ün üzerinde getiri elde ettiler.
Yani şimdi değil ama herhalde hisse senedi yok artık, başka fonlar var.
Hisse senetleri tabii son dönemde tekrar Borsa İstanbul'da yaşanan olumlu ayrışmayla birlikte aslında toparlamış oldu o hisse fonları da. Tabii ki bu çerçevede de yıllar içerisinde fonların aslında dağılımı da değişti. Çünkü sonuçta biz katılımcılara ısrarla fonların değiştirmeleri gerektiğini söylüyoruz. Ki biliyorsunuz gene bir değişiklikte fon dağılım değişikliğinin yılda 12 kere değiştirebilir çıkarılmasıydı.
12 yıl. Ben onu çok buluyorum Murat Bey. Yani yılda 12 kere her ay fon değiştirilmez. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz de aynı. Ya tamam değiştirelim ama her ayda fon değişmez.
Zaten kitlenin tamamı çok etkileyen bir değişiklik sayısı değil ama bazı katılımcı profillerinde bu kullananlar da var. Ama tabii ki yeterli bir sayı. Tabii ki burada farklı yöntemlerle sektör olarak katılımcıları desteklemeye çalışıyoruz. Sonuçta bütün katılımcıların ki bahsettiğimiz rakam 16 milyonun üzerinde hepsinin finansal okuryazarlığı aynı seviyede değil. Olsa bile günlük yaşam döngüsü içerisinde buna zaman ayıramıyor. Zaten bugün yapman gerekeni yarın yapman gerekiyor yaparsan zaten günde geçmiş oluyor.
O anlamda farklı enstrümanlarla destekliyoruz. Bunlar içerisinde özellikle son dönemlerde popüler hale gelen robotik fon uygulamaları var.
Evet.
Bu konuda müşterilerden fon dağılım değişik tercih haklarını devralıyoruz. Fon yönetim, portföy yönetim şirketleri vasıtasıyla ve biz yönetmeye başlıyoruz. Tabii ki bunu yaparken katılımcının risk iştahını, risk profilini, yatırımcı karakterini ölçen testlerin üzerinden yapılan işlemlerde.
Orada getiriler nasıl? Bu robolarda.
Oradaki getiriler de gene enflasyonun üzerinde oldu.
İyi değil mi yani? Evet.
Tabii ki tercih ettiğiniz profile göre de bu değişiyor. Onu bir yeknesak bir uygulama olarak bakmamak lazım. Farklı profillerde yönetiyoruz o fonları. Keza birebir portföy yönetim danışmanlığı yapıyoruz sektör olarak. Bu anlamda tercih eden müşterilerle birlikte, portföy yöneticileriyle birlikte danışmanlık yapıyoruz. Hiç bunları tercih etmeyen müşterilere aylık olarak farklı risk seviyelerinde fon önerinde bulunuyoruz. Dolayısıyla buradaki temel beklentimiz yıl içerisindeki fon dağılım değişikliği sayısını arttırabilmek. Hatırlarsınız sektörde bu rakamlar %1'lerin altındaydı.
Tabii.
Yani 100 müşterinin bir tanesi yılda en az bir kere değiştiriyordu. Şu anda bu rakam geçen yıl sonu itibariyle %12'lere kadar geldi.
Tabii orada da şeyin katkısı var. Yani getiriler artmaya başladıkça, kişiler de birikimlerinin artmaya başladıkça daha çok ilgi göstermeye başlıyor ve tabii otomatik değiştirmeye başlıyorlar.
Doğru. Bu sayı arttı. Bu yıl daha da bunun üzerine çıkacağını net olarak gözlemliyoruz. İlk çeyrekte rakamları da bunu söylüyor. Dolayısıyla buradaki yöntemler vasıtasıyla katılımcılara destek olmaya çalışıyoruz. Tabii getirilere bakarsak da ilk 5,5 aylık bir belki dönemi değerlendirmek lazım. Gene tüketici enflasyonun üzerinde gibi gözüküyor. Temmuz enflasyonu, Temmuz başında, Haziran'da enflasyon açıklanacak.
Ağırlık hangi fonlarda?
Tabii ağırlık döviz endeksli fonlara doğru kaydı ve şu anda %47 civarında fonların döviz endeksli fonlarda değerlendiriliyor. Hisse bazlı fonlarda artış oldu son yıllarda. O da tek haneli rakamlardaydı hatırlamak gerekirse. Şu anda %21'ler civarında bir orana sahip oldu. Tabii borsadaki bu olumlu ayrışma burayı da tetikliyor.
Altın?
Altın da keza yatırımlar içerisinde önemli bir seviyeye geldi. %31'ler civarında altın. Dolayısıyla bu tabii bu varlıklarla da şu anda olumlu bir ayrışma olduğu için de bu özellikle hisse fonlarındaki getirilerle birlikte 500 milyarı geçti. Hatta hafta başı itibariyle 530 milyar seviyelerine geldi toplam fon büyüklüğü.
Peki ben Murat Atalay'a önümüzdeki dönem için bir fon sepeti oluşturun desem, tabii bunlar hiçbir zaman tamamıyla öneri niyetindedir. Dolayısıyla baz kabul edilmez. Bunu altını çizelim. Murat Atalay'a bir fon sepeti oluşturun desem nasıl bir şey oluşturursun?
Bu çok zor bir soru. <laughs> Özellikle bu ayki gelişmeleri belki görmek lazım.
Evet.
Yani ilk olarak onu belki katılımcılara söylemek gerekir. Bu hafta içerisinde, daha doğrusu bu ay içerisinde bazı ekonomik politikalarla ilgili bir takım herhalde gösterge niteliğinde bilgilere erişmiş olacağız.
Merkez Bankası'nın açıklamasıyla birlikte.
Tabii ki ilgili bakanımızın açıklayacağı belki de orta vadeli programla birlikte. Dolayısıyla bir miktar onu görmek ve ona göre de tabii ki fonlara yön çizmek gerekir ama sonuç itibariyle her zaman önerdiğimiz gibi bir sepet halinde bunları yönetmek lazım. Finansal okuryazarlığınız yeterli değilse bu konuda bizlerin yönlendirmesiyle fon tercihleri konusunda kendinize yön çizebilirsiniz. En tabii ki belki de en üst seviyede de tabii ki bunları robot fonlara devrederek onların kendilerinin yönetmesini beklemek lazım.
Değil mi? Devam. Daha sağlıklı değil mi? Yani özellikle hani bu işlerle bilgisi olmayan ya da uğraşmak istemeyen kişiler için robot fonlara devretmek daha mantıklı mı geliyor Murat Bey?
Dünya da oraya gidiyor.
Değil mi?
Sadece Amerika'da bu rakam 220 milyon lira kişilere geldi. 220 milyon kişi bu yıl içerisinde bunları robot fonlar aracılığıyla yönetiyor ki Amerika'da biliyorsunuz bireysel emeklilik sistemi çok büyük.
Evet.
Tutar olarak bakarsak 2 trilyon doların üzerinde fon şu anda robotik fonlar üzerinden yönetiliyor. Yani gidişat biraz da buraya doğru kaymaya başladı ve çok da doğal buraya doğru gitmesi.
Peki. Son 3 dakika. Şimdi bir merak ettiğim konu daha var BES'te. Biz BES'i bugüne kadar, daha doğrusu düne kadar hep bir emeklilik için tasarruf unsuru, enstrümanı olarak gördük. Ama son zamanlarda ben dikkat ediyorum artık biraz da yatırım enstrümanı haline geldi ve kişiler toplu para yatırmaya başladı. Orayı nasıl görüyorsunuz? Yani artık bir evet yatırım enstrümanı toplu girişler ciddi artıyor mu? Ben öyle bir şey sezinliyorum.
Evet, yani düzenli katkıların yanı sıra da vatandaşlardan ek katkı ödemeleri de yoğunlaşmaya başladı. Tabii burada getirilerin enflasyonun üzerinde bir belli süre arz etmesi de bence bunda bir motivasyon kaynağı oldu. Tabii ki sistem en az 10 yıl sistemde kalmayı ve 56 yaşı gelmeyi tabii ki bir ön koşul olarak sunmakla birlikte. Tabii burada da biliyorsunuz farklı mevzuat değişiklikleri önümüze gelecek.
Evet.
Örnek vermek gerekirse belki de bu yılın sonuna yetişecek olan bankalardan kredi çekerken bireysel emekliliğin rehnedilebilmesi konusu.
O hala uygulamaya girmedi değil mi?
Mesela bu da girmedi.
Bir alt düzenleme bekleniyor yanılmıyorsam.
Evet, ön düzenlemeleri çıktı. Şu anda bankalarla birlikte emeklilik şirketleri ve sektör şirketleri olarak altyapı hazırlıkları içerisindeyiz ve sonbahara doğru bu işin başlayacağını öngörüyoruz. Kısmi çekiliş hakkı gelecek arkasından, o da biliyorsunuz.
O çok beklenen bir şey. Yani biz mesela buraya gelen sorulara da bakıyoruz. Ya şu kısmi çekiş hakkını artık imkan tanıyın deniyor. Onu çok bekleyen kişi var ama orada da galiba biraz endişeleriniz var.
Evet, yani tabii öncelik birazcık bankalardaki kredilere yönelik bu işin çıkarılmasıydı. Arkasından da ben ikinci fazla da o gelecek. Tabii ki orada da endişenin aslında kaynağı şu. Biz bu sistemi tasarlarken bir emeklilik dönemine ilişkin bir birikim unsuru olarak tasarlamış durumdayız. 20 yıl önce çıkarken sistem böyle çıktı. Onu tabii ki yol içerisinde farklı kaygılarla harcarsak aslında emeklilik döneminden harcamış oluyoruz. Bu tabii bu bilinçle de çok da dokunulmaması gereken bir birikim. Ama tabii ki özellikle arz eden acil durumlarda bunlar neler olabilir? İşte evlilik, bir ev satın alma gibi durumlarda sadece belli başlı önemli gerekçeler için bir kısmını, birikimin bir kısmını içeriden alabilme imkanı gelecek.
Evet. Sağlık, eğitim.
Bu da gene ön düzenlemesi çıktı. Altyapı çalışmaları devam edecek olan bir çalışma.
Çıkışlar azaldı mı?
Sistemden yok değil mi?
Çıkışlarda bir artış yok.
Ben de öyle dedim.
Özellikle biz deprem döneminde de hani bu kaygıyı hissetmiştik ama olmadı.
Evet, endişeydi.
Bu daha önce pandemide de aslında aynı korku yaşadık. Gene gerçekleşmedi. Dolayısıyla aslında gelecek kaygısı, bu birikimin kısa vadeli değil, uzun vadeli bir refah seviyesi için yapılmış olması artık katılımcılarda da oturmuş durumda. O anlamda çıkışlarda bir artış yaşamadık. Normal seyrinde devam ediyor.
Peki, son 1,5 dakika tek bir soru soracağım. Tek cevap rica edeceğim sizden. Bugün bireysel emeklilik sistemini daha da geliştirmek, fonu daha da büyütmek, katılımcı sayısını daha da fazla çekebilmek için bir düzenleme yapılacak olsa hangi düzenlemeyi seçersiniz? İlk düzenleme.
İlk düzenleme belki de otomatik katılım sisteminin rehabilitasyonu. Çünkü o gerçekten çok hızlı bir şekilde tabana yaygınlaşmayı sağlayacak ve uzun vadeli tasarrufları çok daha hızlı bir şekilde büyütecek bir sistem. Eğer tek şansım olsaydı otomatik katılımın rehabilitasyonunu söylerdim.
Ne yapılırdı mesela orada?
Orada farklı teşviklerle sistemde daha uzun kalmayı teşvik etmemiz lazım.
İşveren teşviği, değil mi?
Bunlar içerisinde bir tanesi olabilir, devletin farklı teşvikleri olabilir. Ama buradaki kalış süresini arttırmamız lazım. Çünkü önemli bir tasarruf, her ay maaşınızın %3'ünü biriktiriyorsunuz. Uzun vadede büyük tasarruflara ulaşılabilir. Bu sistem üzerinde ülkenin çok uğraşması lazım.
Az buzda kişi yok içinde, değil mi?
Tabii 8 milyon üzerinde katılımcı her ay belli bir maaşının belli bir yüzdesini tasarruf etmeye devam ediyor.
8 milyon bir çalışandan bahsediyor.
Bardağın dolu tarafından bakalım. Bu çok aslında önemli bir rakam.
Evet.
Tabii ki sistem daha 6. yılında, daha bebek de sayılabilir ama önemli bir rakama da doğru gitti.
Var, evet doğru. Murat Atalay çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, Anadolu Hayat Emeklilik Genel Müdürü Sayın Murat Atalay bizlerle birlikteydi. Hem sizlerden gelen hem de bizim sorduğumuz sorulara cevap verdi. Yarın aynı saatte görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.